Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Kıyam, bugün sizlere kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşlar Outlast çekmiştim bir ara, yani çekiyordum da. Ve yani onunla ilgili bir şey öğrendim arkadaşlar. Çok üzücü bir olay. Hmm. Arkadaşlar Outlast gerçekmiş. Ve Amerika'da arkadaşlar adını bilmiyorum. Fotoğrafları göstereyim ben size. Şey yapacağım, en sonunda fotoğrafları koyacağım. Ne ne olmuş diye. Koyacağım arkadaşlar, oradan bakarsınız. Arkadaşlar Outlast gerçek. O hastane falan hepsi de gerçek. Yani o yani oyundaki hastaneyi bile ona göre yapmışlar. Ben ona karşılaştırmasını yaptıracağım yani, yani halledeceğim ben işi sizin için. Ve arkadaşlar o hastanede altmış dört bin insan ölmüştür. Yani deli ölmüştür. Ve onun da nedeni bulunamamıştır. Ve arkadaşlar yüz elli metrelik bir tünel varmış arkadaşlar. Orada el ölüleri postalıyorlarmış ve yani gizlice gönderiyorlarmış anlayacağınız arkadaşlar. Ben size fotoğrafları koyacağım. Onlardan bakarsınız. Ve bak ne diyecektim ben? Hmm. Ve arkadaşlar e, dördüncü ve beşinci katlarda doğaüstü olayların olduğu söyleniyormuş. Ben de öyle duydum. Ve beş yüz iki numaralı oda. Evet. Onda ne oluyor da anlayamamışlar. Bir şey olmuştur kesin de. Hiç merak bile edesim yok. Evet arkadaşlar. Bir şeye geçelim biz. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Fotoğraf kısmına geçelim.